Evlenmeden önce menekşeyi seviyor erkekler. Ve ona menekşe gibi davranıyorlar genellikle. Evlendikten sonra ne oluyor? Bir gün suluyor, bir hafta suluyor, sulamıyor. Güneşin bağrına koyuyor. Toprağı azalmış mı? Ay toprağına bakteri düşmüş mü? Değişim yapmıyor. Olduğu gibi kendi haline bırakıyor. Sonra diyor ki ya biz evlendik çok değişti. İlgisiz oldu, çok sinirli oldu, her şeye öfkeleniyor. Çünkü siz menekşeye çok farklı bir çiçek gibi davrandınız. Hangisi mi? Ay işte bu. Bunu bir gün sula, bir hafta sulama. Güneşin bağrına koy. Toprağını değiştir değiştirme. Mis gibi yaşar. Niye? Çünkü bu bir kaktüs. Eğer sen menekşe alıp kaktüse davranır gibi davranırsan kaktüsle karşılaşınca şikayet etmeyeceksin. Bunun daha kötüsü de var. O da ne mi? İşte bu. Çürümüş bir menekşe. Menekşe alıyorsanız menekşeye nasıl bakacağınızı bilin. Kaktüs alıyorsanız amenna. Ama menekşe alıp kaktüs gibi davranıp sonra menekşe kalmasını, çiçek açmasını beklemeyin.